Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kozmik Çocuk'tan Bahadır. Bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz ve de uzun zaman sonra kanala döndüm arkadaşlar. Bir anlık böyle bir duraksama oldu, ne olduğunu düşündüm, böyle bir an şaşırdım. Uzun zamandır böyle bir giriş yapmıyordum. Neden kanalı bir süreliğine böyle bıraktım, boş bıraktım? Ya sebebi şuydu, benim bir yazılı haftam olmuştu. O haftaya çok çalışmam gerekiyordu. Çünkü son yazılarımızdı. Ben de video çekmedim o gün. Bir haftalığına çekmem, sonra devam ederim, başlarım yine dedim. Bıraktım o sırada. Sonra <clears throat> en sonunda başladım yazıları çalışmaya. Yazılar bitti. Sonra ben işte arkadaşlarımla oynamaya sardım. Böyle video çekmeye değil de biraz üşendim. İstemedi pek canım. O yüzden çekmedim. Canım istemeyince çekmedim. Zevk almazsınız siz diye düşündüm zaten. Sonra canım istemedi istemedi. En sonunda böyle yani artık şimdi diyorum böyle bir şevk geldi, böyle bir istek geldi. Çekeyim dedim. Şu anda çekiyorum. Ve de uzun zaman sonra çekmediğim için de böyle bir yani izleyen <laughs> like atsa bana yetecek zaten. Da kanalımız daha yeni, ilk başta ne kadar izleyen olabilir diye düşünüyorum. Ama en son attığım video tam 134 izlenme almış arkadaşlar. Bu yüzden size çok teşekkür ediyorum Hamachi server kurma. Biraz genel bir konu olduğu için normal, zaten öyle olması gerekiyor ama beni çok mutlu etti, çok moral verdi. Onu gördüm, direkt döndüm arkadaşlar. Önceki videolarımızda zaten kanal ortalamasına göre gayet iyi like alıyordu ve de izlenme alıyordu. Hazırsanız sizi sıkmadan başlayalım. Şimdi Insane moda girelim. Kitimiz Ender Chest kit olsun. Uzun zamandır da video çekmiyorum ya. <clears throat> Arada bir böyle susmalarım falan olursa kusura bakmayın. Dalıyorum gidiyorum oyuna bazen böyle. Söyleyecek de pek fazla bir şey bulamıyorum. Bu arada kullandığım pek Huawei Edit, Huawei Infinite Edit de ne olduğunu bilmiyorum da. Arkada şu an inşaat çalışma sesi var. Bir dakika. Onu bir halledeceğim de. Allah, pencere kendi kendine kapandı nasıl? Evet, işte videonun kalitesi bundan belli <laughs> arkadaşlar. Daha yeniyim yani. Yeniyiz. Allah bismillah. Sakin olun beyler. Kendime göre bir oyunun sesini açayım şöyle bir ha. Ha. Sen beni Allah belanı. Ha, okluyor. Allah. Nasıl? Neyse artık.
Hadi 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 başladı. Evet, güzel şeyler çıktı. Buranın ne? İki tane elmas pot çıktı ya. Burayı açmış mıydık? Açmadık. Abi. Rejen boşu boşuna gitti ya. Ve arkadaşlar videoda bulduğunuz eksikleri işte böyle ya da fazla yani yapmamı istediğim şeyleri ya da yapmamı istediğimi mesela. Bazen susuyorum, bunu istemezseniz susmam o kadar çok yani. Ya da çok konuştuğum sizi rahatsız ediyor, çok konuşmam. Bu şekilde. Bu arada ilk defa daha Minecraft açtım, video çekmeye girdim şu anda. Yani hiç ısınık değilim, bir şey değilim. O yüzden de kötü oynarsam kusura bakmayın. Ne oldu lan kapıya? Tecavüz ettiler kapıya lan az önce. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Korktum vallahi billahi. Aa. Bence kazanacağız ya. Böyle kazanmalık itemlar çıktı. Bakalım bakalım, ortaya almışlar ya. Ortayı neden aldılar? Bu arada arkada cızırtı sesi varsa onu da söyleyin. Onu artık yani diğer videoya ayarlayabileceğim. Şimdi çekmem gerekiyor video çünkü artık zaman yok sanırım. Sona bıraktım yine ben işimi. Her zamanki adamın canı gitmiyor ki. Adamın canı gitmiyor ki. Hayır. Yok öyle bir dünya, yok öyle bir dünya, yok öyle bir dünya. Keşke elimdeki zehir potion'unu ataydım. Ben tam bir salağım abi. Bir dakika, bir dakika. Hadi gel. Gelsene. Of ne güzel fake. Ha benim dokum var. Gel, gel, gel. Adamın yaptığı mallıktı yani. Hadi belki itemların gelir. Gelmeyecek. <gasps> Oğlum abi. Şansıma tüküreyim. Neyse bir dahaki eylem. Evet arkadaşlar geri geldi. Yalnız az önce kötü öldük ya. Nasıl öldüm öyle? Ve de ilerleyen zamanlarda tek başıma değil yani. Tek başıma videolar genelde sıkıcı olur zaten. Ben de sıkılırım. O yüzden birkaç yani konuk gelecek videolarımı onlarla birlikte çekeceğim. Tam kuramadım cümleyi. Heyecan mı yaptım? Nasıl açıklayacağımı anlamadım. Ne yaptım? Sahip aklım. <laughs> Hadi. Ortada büyük kapışma var. Bahadır arkadan daldı. Çok kötü lag var. Evet. Ben böyle laga osurayım. Bence adam aşağı düşmüştür yani. Ne oluyor, benim canım mı gidiyor? Biri mi vuruyor? Ne oluyor? Şu an arkamda adam falan var sanırım. Anlamadım. Server çöktü işte az önce resmen. Allah belanı geliyor. Ananı. Hayır hayır hayır. Tamam, buraya <laughs> bakma. Evet arkadaşlar, geri geldim. <clears throat> Az önceki ses neydi ya öyle? Yumuşak G'li söylemeye çalışan yumuşak G. Eskiden şu Ender Chest kitinde şey vardı ya. Bu chest 4 3 chest kapasitesinde doluydu sanırım. Veya ben özel bir şey mi yapmış? Öyle bir şey vardı ya. Geldi her geldiğim oyunu o yüzden kazanıyordum da. Itemlarım çok fazla olduğu için falan. Artık öyle değil. Şuradan aşağı inelim. Küçük bir envanter düzeni. Şu hiç. Bir dakika. Hah. Az önce abuk subuk sesler gelmiş olabilir çünkü. De arkada ne yapıyorlar? Yol tadilatında ne vardı hatırlamıyorum ki adamlar. Ne yapıyor abi? Ya bu ne? Allah'ım ya Rabbim ya. Şu adamdaki itemlar bende olacak var ya. Of, oyunu kazanmayan şerefsiz. Baba Steam mi? O da <laughs> çok komik uçtu lan. Hemen ortaya yardıralım. Evet, bir yerden Blaze sıkıyor da arkadaşlar lag var, onun için çok üzgünüm. Videoda değil de videodan dolayı değil de internetten dolayı galiba. Adam laglı mı ne, hiçbir şey anlamadım. Şöyle adamı bekleyelim gelmesini. Aşağı atmakta amacım da. Ne oldu be abi, o ne öyle? Adam çok garip vurmadım ama ya. Ya bir oyun kazanamayacağım galiba. Videoda kaç dakika oldu ki? Biraz daha oynayalım neyse, sonra oynarız da. Abi bir oyun kazanıp bırakayım diyorum. Olmazsa ranked girelim. Yani kazanamazsam çünkü hem ısınmadım yani burada ısınmaya çalışıyorum. O yüzden yani kötü oynayacağımı bile bile girdim aslında. Amacım sadece eğlenceli bir video çekmek. Kazanacağım bir video yapmak değil.
Fare klavye sesim geliyorsa onu da söyleyin yani. Gelip gelmiyor mu? Nasıl geliyor? İyi mi? Ya da hoşunuza gidiyor mu? Benim mesela klavye fare sesi hoşuma gider. Yani mekanik klavye sesi gibi. Videoda çıkan o sesler hoşuma gider. Görme beni. Allah belanı versin. Arkada adam gelsin tecavüz. Biri bunu sikebilir mi ya? Ne diyeyim ya? Uf. Kimde nerede lag var hiçbir şekilde anlamadım. Şu an var ortalık yani <laughs> söylemek de istemiyorum, hook götürüyor ya. Ha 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 ha, ezik. Ezik Blaze. Adamın mıydı o Blaze? Abim sen Kardan adam. Çılgınsın o. Hadi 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 hadi. Adam mesela yukarıdan yol yapıp gidebilirdi de yapmadı nedense. Aşağıdan mı acaba? Görmedi beni bence. Görmedi. Abi. Yes, GG. Evet arkadaşlar. Güzel bir oyun oynadı bu da. Tabii ki de videoyu burada bitirmiyorum. Saat kaç ki ya? Benim saatim nereye gitti ki? Neyse ya işte iki el daha girip gelelim. Hatta bir tane ranked girelim. Full solo listeye girmeyelim, siz de sıkılırsınız. Bu arada Facebook sayfamızda açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Sen armor şeyini seçmişim.
Ve de Hypixel'de coin kazanıyorsunuz. Onlarla kit alabilirsiniz normal ama ben kit almanızı önermem çünkü çok fazla para. Onun yerine biriktirip Ranked içinde kullanabilirsiniz. Yani Ranked oynayan bilirsiniz. Ben Ranked'da mesela Champion kiti geliştirmiştim. Armor kiti işte 3. mü 2. mü ne seviye. İşte böyle başlıyorum direkt oyuna şu ikisi olarak. Bir de normal <clears throat> demir setle çok büyük bir artı veriyor insana. Hem de özgüven veriyor yani. Daha iyi zırhım var, daha şey diye. Mesela Archer kiti, Champion kiti bence saçma yani. Sonuçta iyi bir kılıç veriyor zaten. Evet, bu da uçtu. Allah belanı versin. Blaze vur oğlum. Gel bana, gel bana ya. Beni yakma da. Hadi bakalım gel. Evet. Onu kim koydu lan oraya? Allah belanı versin adam. Abi arkadaşlar çok kötü lag var. Yalnız çok kötü. Allah. Adam doğduğuma pişman etti. Uç lan uç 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 uç. Hadi. GG. Evet arkadaşlar, bu kasmalar laglara rağmen bende de lag var. Adam da isyan ediyor. Videodaki kasmadan dolayı özür dilerim arkadaşlar. <clears throat> I deyip duruyorum çünkü söyleyecek bir şey bulamıyorum cidden. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.